Sizi kalıcı farkındalık yaratarak birçok problemin çözümü olacak bir ürünle tanıştırmak istiyoruz. Notisecure. Notisecure ile uzaktan ve hibrit çalışma sistemleri sebebiyle zamana yayılan kurum kültürüne adaptasyon süreçlerini hızlandırabilir, şirket içi ve şirket dışı konuşmalarda kapsayıcı ve olumlu bir dil benimsenmesini sağlayabilirsiniz. Notisecure bunları nasıl yapıyor? Kurum kültürünüze uygun olmayan kelimeler sizin tarafınızdan tanımlanır. Çalışanlarınız mail gönderirken bu kelimeler kullanılırsa anında uyarı sistemi devreye girer. Çalışanınızın ekranında kullanılan kelimeyle ilgili uyarı içeren bir pop-up çıkar. Pop-up'la uygun olmayan kelimenin gözden geçirilmesi hatırlatılır ya da mailin gönderilmesi tamamen engellenebilir. Eğitime git ve danışmana sor özellikleriyle kişiselleştirilmiş bir deneyim sunar. Notisecure işte bu özellikler sayesinde kurum dilini iyileştirmenizi ve kurum kültürünüzün tüm çalışanlar tarafından benimsenmesini sağlar. Anında uyarı sistemiyle kalıcı bir farkındalık geliştirebilmek için siz de hemen Notisecure'ü kullanmaya başlayın.